Ne haber öğrenciler? Bugün yirmi abone olduğumuz için size P U B G'de bir şey göstereceğim. Ne olduğunu öğren, anlayın. Ama biraz bekleyelim. Lan. Lan ne oluyor? Aba. Yeni kıyafet açıldı. Aba. Aba. Hmm, bakalım. Yeni yüz gelmiş. Tamam, alıyorum ya. Gittik sanki. Gelin bakalım şu üstü giyelim. Aa, işte bende böyle şeyler var. Şu kız şeyini saymazsak maske hiç yok. Gözlük var. Bir sürü şapkam var. Çantam var. Pantolonum, botlarım, her şeyim var. Ben P U B G'yi Facebook'tan oynadığım için işte size şöyle hesabımın profili Godzilla yaptım hesabımın profilini. Adım Y T B Kerem Pro üç iki. Y T B Kerem Pro otuz iki. Tamam. Ve gördüğünüz gibi avatarımın eline M iki yüz kırk dokuz verdim. Çünkü en sevdiğim makine oluyor bu. Hmm, D P'ye gerek bari. Hmm. Zaten bunlar sırayla kardeşim. Lan sapık mısınız oğlum? Şu görevleri tamamlayalım bari. Alıyorum abi, abicim. Ay hepsini al. Tamam. Aldık tamam. No. He. P U B G hesabımdaki diğer şeyleri de göstereyim. Silahlarımı. Metakanın maçı yaparken silahlarım. Pompalı. P P Bizon. Hmm. Hmm. Oo. İşte Q B, Q B U, Q B Z, Vektör, dört, S on iki K, bir de Uzi. Eh, bunlar var sadece ne?
Hmm. İnanamıyorum. İnanamıyorum bro. Bunun yerine de ne koyabilirim? Hmm, sniper olsa güzel olur. Mini on dört. Yo yo yo, Kar doksan sekiz. Bak güzel olur ha Kar doksan sekiz. Gerçi dürbünlü tüfek de var da. Her neyse, Kar doksan sekiz tamam. Gördüğünüz gibi burada da arkadaşlarım var. Neyse, sizi seviyorum. Görüşürüz.